Evet, Multiverse Log kanalında uzun bir aradan sonra Baldur's Gate 3'te karakter yapımında yeniden karşınızdayım. Kamerayla ilgili bir sıkıntı yaşadığımdan kaynaklı olarak birkaç kayıtta beni göremeyeceksiniz. Zaten çok da önemli değilim <laughs> diye düşünüyorum. Bugün karakterimiz gelen bir istek üzerine çift kılıçlı bir fighter yaptım. Aslında gelen istek sadece çift kılıç üstüneydi ama ben birazcık laser fighter üzerine yoğunlaşmak istediğim için böyle bir şey yaptım. Itemlarını hızlıca gösteriyorum. Şu şekilde. Burada elimden geldiğince Act 1'de özellikle karşınıza çıkabilecek itemları almaya çalıştım. Ama tabii yine Act 3'te de karşınıza çıkabilecek itemlar var. Artık burada hani ne isterseniz alabilirsiniz diye düşünüyorum. Özellikle silah tarafında iki tane uzun kılıç istediğinizi alın. Beğenmiyorum diyorsanız iki tane gürs, iki tane çivili topuz, yani çift el büyük ağır silah da kullanabildiği için hiçbir sıkıntısı yok bu karakterin. Özellikle bunun üzerine yoğunlaşmak istedim. Evet, şimdi yapılışına bir geçelim. Karaktere dövüşçü yani fighter olarak başlayacağım ve fighter olarak devam edeceğim. Eğer isterseniz 3 level rogue sınıfından yani düzenbaz sınıfından hırsız, thief alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hani 4 kere vurabilmek için. Ama full fighter gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü zaten 11. seviyeden itibaren 3 tane atak yapabiliyorsunuz. Bir tane de elinizdeki diğer kılıçla atak yapabildiğiniz için toplam yine 4 atak oluyor. O yüzden full fighter gidin. Dövüş stili olarak tabii ki de çifte silahlı dövüş. Kabiliyet puanlarına gelecek olursak bu şekilde dağıttım kabiliyet puanlarını. Dayanıklılıkla çevikliğin puanlarını değiştirebilirsiniz. Burada birazcık daha hızlı bir başlangıç yapmak istediğim için çevikliği 15 yaptım ve devam ettim. İkinci seviyeye geldiğimizde aynen devam ediyoruz. Seçeceğimiz bir şey yok zaten. Üçüncü seviyeye geldiğimizde burada ister savaş ustası seçin, isterseniz de şampiyon seçin. İkisi de çok uygun. Eğer savaş ustası seçeceksiniz manevralardan özellikle silahsızlandırma, tehditkar saldırı ve sendeleten saldırıyı tavsiye ederim ama zorunda değilsiniz. Burada şampiyon gideceğim. Kritik vurdum mu daha iyi vurabilmek istediğim için devam ettim. Dördüncü seviyeye geldiğimizde marifetimiz geldi. Çift silahçı diyeceğim. Böylece ağır silahlarımızı da elimize alabiliyor olacağız ve devam edeceğiz. Beşinci seviyede ekstra atam geldi. Devam ediyorum. Altıncı seviyede fighter gittiğiniz için ekstra marifet gelir. Kabiliyet arttırımında hemen kuvvet ve çevikliğe verdim. Devam ettim. Yedinci seviyeye geldim. Aynen devam ediyorum. Birkaç fighter özelliği geliyor. Sekizinci seviyeye geldim. Bir tane daha marifet geldi. Kabiliyet arttırımından kuvvetimi 20 yaptım. Devam ettim. 9. seviyeye geldim. İnatçı geldi. Güzel, tekrar zar atarız. Devam ediyorum. 10. seviyede dövüş stili olarak da savunmayı seçtim ki zırhıma +1 versin. Devam ediyorum. 11. seviyede 3. ekstra atağım geldi. Yani 2 tane ekstra atağım oldu böylece toplamda. Devam ettim. 12. seviyeye geldiğimde bir marifet daha seçeceğim. Burada ne isterseniz seçebilirsiniz. Şu an karakter aslında optimum seviyede. İsterseniz kabiliyet arttırımdan çevikli veya dayanıklılığı arttırın. İsterseniz uyanık seçip daha hızlı fightlara da daha Birinci sırada, ilk sıralarda giriş yapın. Kendim burada savaş üstadını seçtim. Böylece en azından iki kere de olsa sanki şampiyon değil de öteki alt sınıfı seçmişim gibi. Bunlar benim işime yarayacak diye düşünüyorum. O yüzden buradan silahsızlandırmayı ve sendeleteni seçiyorum. Ama dediğim gibi istediğinizi seçebilirsiniz gerçekten. Hangisi hoşunuza giderse alabilirsiniz. Böylece bitirdim. Evet, yine 6'ya 1 giriyorum. Sesle ilgili problem var. Oyunun sesini alamıyor olabilirsiniz. Her şey problemli gidiyor. Yeni yer olunca yapacak bir şey yok. Fight'a girelim. Bak kaç tane vurduğunu göremiyorum ki abi. Kaç tane vurdun sen az önce? Şimdi bir kere daha vuruyorum. Bir daha vuruyorum. Bir de aksiyon taşkını basıp vuruyorum. Şöyle bir can basalım kendimize. Ondan sonra şu arkadaşı bir vuralım. Şu bir. Şu iki. Şu da üç. Güzel. Şimdi fırsat saldırısı yiyeceğiz ama birazcık kaçmam lazım. Evet, 6'ya 1 fight'ımızdan da bu kadar diyeyim. Sesle ve görüntüyle ilgili çok sıkıntı yaşadık ama işte taşınmadan kaynaklı olarak sıkıntılardan diyeyim. Bu seferlik affınıza sığınıyorum. Fena bir karakter olmadı. Tavsiye ederim ama bunun yerine direkt çift elli büyük kılıç gidebilirsiniz yani. Hemen hemen aşağı yukarı damage'leri aynı olacaktır diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda beklerim. İstediğiniz bir karakter varsa elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Abone olun, videoları beğenin. Görüşmek üzere. Bye bye.